Yan dünyamdaki sevgili dostuma, bu satırları, akşamın serinliğinde klavyeme düşen ışıklarla yazıyorum. Bugün sende dün olan bir şeyin yankısını duydum ve içimde bir sızıyla gülümsedim. Bizde ayrılıklar önce gelir ve sonra iki insanın gözleri ilk kez buluşur. Şu an kalbimde ağır duran şey yarın hafifleyecek, çünkü yarın sizde dün olacak tanışmamız gerçekleşecek. Bu düşünce bana güç veriyor ve sana içten bir selam göndermeme yetiyor. Saatlerimizi duvara asmıyoruz, çünkü zaman bizde duvara asılmayı sevmiyor. Zaman bizden uzaklaşarak akıyor ve biz de ona arkamız dönük yürüyoruz. Yine de yolun taşlarını tek tek hissediyoruz ve her adımda daha erken bir ana yaklaşıyoruz. Bunu yazarken elimdeki fincan gitgide ısınıyor ve az önce pişirdiğim kahve birazdan tazeliğine kavuşacak. Kokusu şimdi hafif ama az sonra daha belirgin olacak ve bu terslik beni artık şaşırtmıyor. Şaşırtmıyor ama sürekli düşündürüyor ve insana tuhaf bir sabır öğretiyor. Bizde sabır ileriye beklemek değil ve gerideki düzenin gelmesini sessizlikle karşılamak oluyor. Bugün bir dosyayı kapattım ve yarın o dosyayı ilk kez açmanın heyecanını taşıyacağım. Kapaklar bizde hep önce kapanır ve sonra sayfalar yeni bir merakla dolmaya başlar. İnsan böyle yaşayınca olanın nedeniyle olacak olanın sesi birbirine karışıyor. Sana bunu yazarken kelimelerim de bir düzen arıyor ve ben o düzeni özenle kuruyorum. Kelimeler bizde geri dönerken anlamı kaybetmesin diye kısa ve açık cümleler kurmaya çalışıyorum. Bu mektubun sana ulaşacağı anı hayal ediyorum ve senin nefesinin ritmini duyar gibi oluyorum. Senin dünyanda zaman ileri giderken, benim dünyamda hatıralar çözülerek ilk haline kavuşuyor. Bu yüzden pişmanlık denen şey bizde farklı bir tat taşıyor ve affetmek daha erken bir eylem haline geliyor. Biz önce affetmeyi öğreniyoruz ve sonra incinmenin izleri silikleşiyor. İncindiğim bir anın ardından yumuşak bir gülümseme geliyor ve o gülümseme beni senden yana yapıyor. İnsan ilişkilerinde en güzel yanı bu ters akışta buluyorum ve kalbin kırılmadan önce onarılabildiğini görüyorum. Ayrılık konuşmasını bitirdikten az sonra ilk kahkahamız geliyor ve buna gülmekten kendimi alamıyorum. Sen buna tuhaf diyebilirsin ama tuhaflığın öğretici bir yanı var ve ben onu seviyorum. Çocuklarımıza gelecek yerine kaynak diyoruz ve onlar büyürken gözlerimiz küçülüyor. Yaşlılarımız bizde geleceği hatırlıyor ve gençler geçmişi merak ediyor. Bir dede torununa olacakları sakince anlatıyor ve torun o sözlerden kendine bir yol kuruyor.
Okullarımızda dersler önce sonuçlarla başlıyor ve sonra yolları tek tek açıyoruz. Bir öğretmen sınavın cevabını önce veriyor ve sonra bunun hangi soruya ait olduğunu birlikte buluyoruz. Böylece öğrenmek bir av gibi değil ve daha çok iz sürmek gibi oluyor. İz sürerken yavaşlıyoruz ve yavaşlık bizde bir erdem sayılıyor. Hızlı olan seste anlamın kırılabileceğini biliyoruz ve kelimeleri kırmadan yerine bırakıyoruz. Hukuk konusunda ise merak ettiğini biliyorum ve bunun en çok sorulan mesele olduğunu da biliyorum. Bizde bazen ceza kararı önce duyulur ve sonra olayın nasıl gerçekleştiği aydınlanır. Bu adil mi diye sorarsan, sana izlerin geriden öne taşındığını anlatırım. Kanıt dediğimiz şey bizde geri izdir ve o iz doğru ellerde berrak bir yola dönüşür. Tanıklar sözlerini dikkatle söyler ve hafızalarını incitmeden yerlerine bırakır. Hata payı her yerde vardır ve bizde bu payı küçültmek için sabırlı bir kurgu kurulur. Kimse zamana yaslanıp sorumluluktan kaçamaz ve yön duygusu bizde tam da bu yüzden değerlidir. Sorumluluk bizde yönün adı olur ve insan yönünü koruyarak yaşar. Ekonomi tarafında da sana ilginç gelebilecek ayrıntılar var ve bunları basitçe anlatacağım. Ürünler bizde dağılmadan önce düzenlenir ve arıza çıkmadan önce izleri toplanır. Ustalarımıza geri iz ustası deriz ve onlar bozulma hikayelerini geriden öne çekerek çözer. Sigorta şirketleri kaybı önden görmeye çalışır ve bunun için geçmiş yerine kaynak riskini konuşur. Miras dediğimiz şey ise çoğu zaman yazıdan sese dönüşür ve insanlar birlikte bir kaynak planı yapar. Yarın bir arkadaşımın işinde geri iz kontrolü yapacağım ve bu çalışma hoşuma gidiyor. Nedeni basit çünkü bir arıza henüz incitmeden çözülünce insan bir ferahlık duyuyor. Dilimiz de zamana göre esner ve bizde kipler farklı anlamlar taşır. Gelecek zaman bazen anının öbür cephesi olur ve geçmiş zaman bazen bir ihtimal gibi hissedilir. Şarkı sözleri ilginç bir düzen kurar ve nakarat bazen kapanış gibi başa yerleşir. Mizahımız beklentiyi bilir ve sürprizi geriden kurar. Bir dostum, dün doğmuş kadar bilgiliyim dedi ve biz buna gülerek karşılık verdik. Çünkü bu cümlenin sende garip durduğunu biliyorum ama bizde hoş bir nükte gibi yuvarlanır. Ritüeller de yer değiştirir ve yas törenleri bazen doğuma yakın tarihlere taşınır.
Bir aile önce vedayı yaşar ve sonra bir bebek kokusuna kavuşur. Bu düzen insanı yumuşatır ve nezaketi kalıcı bir alışkanlığa çevirir. Tövbe dediğimiz şey de farklıdır ve henüz incinmemişken affetmek bir yaşam biçimi olur. Bu sayede öfke fazla kök salamaz ve kırgınlık uzun hayat sürmez. Benlik üzerine çok düşündüğüm olur ve bu mektupta da birazını paylaşmak isterim. Bizde kimlik bir çökelti gibi dibe değil ve bir pınara doğru açılır. Kaynağa yaklaştıkça sesimiz berraklaşır ve anılarımız ağır gölgelerini bırakır. İnsan bazen en erken haline yaklaşırken içindeki gürültünün azaldığını duyumsar. O anlarda ben daha hafif bir adama benziyorum ve bu halimi seviyorum. Geçmişe yürürken öfke taşımak ağır gelir ve ben bu ağırlığı yolda bırakmayı öğrendim. Bunun bana kazandırdığı şey sabit bir bakış oldu ve bu bakışla daha net yazabiliyorum. Yazı benim için bir yol işaretidir ve her cümle bir taş gibi yerine oturur. Taşların yerine oturduğu bir mektup insanın kalbini düzenler ve ben de bu düzeni sana yolluyorum. Bugün ben bir arkadaşla ayrılık konuşması yaptım ve az sonra onunla ilk kahvemizi içeceğiz. Bu sahne sende bir terslik gibi görünebilir ve haklısın ama bizde böyle işliyor. Yine de hisler aynı insandır ve aynı sıcaklıktadır. Kahkaha bizde de kahkahadır ve gözyaşı bizde de gözyaşıdır. Zamanın yönü değişse de kalbin işareti değişmez ve buna güveniyorum. Bazen senin dünyanı düşünüyorum ve ileriye giden bir sabahın kokusunu merak ediyorum. Evin mutfağına dolan ekmeğin sıcaklığını hayal ediyorum ve bunun sende nasıl bir sevinç bıraktığını düşünüyorum. Belki bu yüzden senin sabahlarını sevdiğim kadar kendi akşamlarımı da seviyorum. Çünkü sevinç her iki yönde de kendine bir yer buluyor ve bizi bir çizgide buluşturuyor. Bizde plan yapmak ilginç bir beceriye dönüşür ve derin bir dikkat ister. Plan dediğimiz şey sonucu bilerek yola çıkmak değildir ve yön duygusunu koruyarak yürümektir. Yürürken küçük niyetler bırakırız ve bu niyetler geri iz boyunca birbirini bulur. Niyet ne kadar berraksa, adımlar o kadar sakindir ve bu sakinliği seviyorum. Bu aralar, işim yoğun ve geri iz tablolarını sadeleştiriyorum. Başka insanların yükünü hafifletmek, bana nefes gibi geliyor ve bu nefesin sende de karşılığı vardır. Sen de bazen, birinin yükünü taşıdığında, içindeki boşluğun genişlediğini hissetmiyor musun? Bu his bizde de aynıdır ve bizi kardeş kılar. Kardeşlik dediğim şey akrabalıktan daha yakın bir şeydir ve ben bunu dostlukta bulurum. Dostluk bizim dünyamızda çok kıymetli bir armağandır ve zamana aldırmadan büyür.
Çünkü dostluk yön değil, gönül tanır ve gönül iki dünyayı da birbirine bağlar. Sık sık küçük bir parka giderim ve orada oturan yaşlıları dinlerim. Onlar olurunu ve olmazını sakince anlatır ve yüzlerinde erken bir akşamın dinginliği vardır. Bu dinginlik bana iyi gelir ve kelimelerim orada daha tutarlı olur. Sonra eve dönerim ve masa lambamın ışığında seni düşünürüm. Klavyenin tuşları altında bir ritim başlar ve mektubum akmaya koyulur. Bu mektupta anlatmak istediğim şey aslında basittir ve insanın yönünü kaybetmemesidir. Yönünü kaybetmeyen biri kendini bulur ve kendini bulan biri başkasını incitmekten vazgeçer. Bu yüzden sorumluluğu seviyorum ve sorumluluğun beni sana yaklaştırdığını biliyorum. Sorumluluk ile sevgi arasında gizli bir bağ var ve bu bağ bizi iki kıyı gibi bağlı tutar. Bugün kendimle de barıştım ve içimdeki gürültü azaldı. Barış dediğimiz şey büyük bir söz değildir ve küçük bir nefesin düzenidir. Nefesin düzenini bulduğumda, yazımın düzeni de yerini buluyor. Şimdi bu satırlarda o düzeni sana bırakıyorum ve senden gelebilecek sessiz bir onayı bekliyorum. Belki sen bu mektubu sabah okuyacaksın ve ben akşamın sonuna yaklaşmış olacağım. Bu karşıtlık bana güzel bir kardeşlik gibi geliyor ve mektuba ayrı bir tat katıyor. Çünkü iki ayrı akış aynı köprüde buluştuğunda, kalpler birbirini daha iyi duyar. Ben senin kalbini duyuyorum ve senin benim kelimelerimi duyduğunu hissediyorum. Bunun için teşekkür ediyorum ve içten bir minnetle gülümsüyorum. Şimdi sana şehirden küçük haberler bırakayım ve bunları kısaca yazayım. Bugün sokakta bir grup çocuğun oyununa baktım ve onların sevinci geri izde bile tertemizdi. Bir fırının önünden geçtim ve ekmeklerin buharı sokağa karışırken içim ısındı. Parkın kenarında bir kadın eski bir şarkıyı tersten mırıldanıyordu ve melodi yine de tanıdıktı. İnsan bazen melodinin yönünü unutuyor ve geriye de olsa o melodiye eşlik ediyor. Müzik bu yüzden büyülü bir dildir ve iki dünyanın ortak sesidir. Bu ortak ses bize yol gösteriyor ve ben de o sese kulak veriyorum. Ailem iyi ve onların gündeliği sade bir ritim içinde akıyor. Annem bazen karşımda gençleşiyor ve yüzündeki çizgiler birer birer kayboluyor. Bu görüntü içimde bir şefkat uyandırıyor ve şefkati tutup bırakmamayı öğreniyorum. Babam ise ağır başlı bir sükunetle konuşuyor ve sözleri anlamı yerli yerine bırakıyor. Onları izlerken ben de bir çeşit teşekkür fısıldıyorum ve bu teşekkürle yazım yumuşuyor.
Dostlarımın hali de iyi ve aramızdaki küçük kırgınlıklar kısa ömürlü oluyor. Çünkü biz kırgınlığı affın gölgesinde tutuyoruz ve gölge serine benzer bir huzur veriyor. Bu huzurla kendime daha adil davranıyorum ve başkasına da daha nazik olabiliyorum. İş yerinde genç bir arkadaşım var ve o benden yön tutmayı öğreniyor. Yön tutmak dediğim şey, basit bir alışkanlıktır ve her sabah zihni düzenlemektir. O da bunu deniyor ve sonuçtan çok niyete yaslanmayı seviyor. Niyet güzel olunca işin gövdesi de güzel oluyor ve ben buna sevinçle bakıyorum. Geceleri penceremden gökyüzünü izlerim ve yıldızlar, bizim dünyamızda da seninkinde de aynı kalır. Yıldızların aynı kalışı bana güven verir ve kelimeme sabır katar. Sabır kelimeye iyi gelir ve kelime kalbe daha rahat dokunur. Bazen senin sessizliğini de bir armağan sayarım ve o sessizlik mektubun boşluklarına inci gibi oturur. Boşluklar önemlidir ve insan boşlukta nefes alır. Bu mektuba da boşluk kadar ışık düşsün istiyorum ve o ışık sana iyi gelsin istiyorum. Şimdi sorabilirsin, bu kadar söz nereye varıyor diyebilirsin. Vardığı yer basittir ve insanın yönünü koruyarak yaşamasıdır. Yönünü koruyan kişi yanlışında ısrar etmez ve doğruyu büyük gösterişe ihtiyaç duymadan seçer. Doğrunun gösterişe ihtiyacı yoktur ve doğru kendi ışığı ile anlaşılıyor. Ben bu ışığı seviyorum ve bu ışığı sana bırakıyorum. Senin dünyanda bir sabah açılıyor ve benim dünyamda bir akşam kapanıyor. İkisi de aynı gökyüzüne bakıyor ve ikisi de aynı rüzgarı duyuyor. Ben bu ortaklığa tutunuyorum ve sana kardeşçe bir güven yolluyorum. Bu güvenle yazımı bir düğümle bağlıyorum ve mektubu burada yavaşça bitiriyorum. Sözlerimi bırakırken kalbim hafifledi ve içimde yeni bir merak başladı. O merakın peşine bir sonraki mektupta düşeceğim ve seni orada bekleyeceğim. Orada sözleşmelerin zamanla kurduğu ince bağları konuşacağız ve bunun nazik ayrıntılarını birlikte göreceğiz. Şimdi gözlerimi kapatıyorum ve sende yeni bir günün kapıyı araladığı anı hayal ediyorum. Orada gülümse ve burada ben de gülümseyeyim. Sana yakın bir dünyanın akşamından sevgilerimi bırakıyorum ve sesi sana bırakıyorum. Yan dünyanda yaşayan dostun. Bu mektubu okuduğun için teşekkür ederim ve iyi ki kulak verdin. Beğendiysen bir beğeni bırak ve kanala abone ol lütfen. Düşüncelerini yorumlarda duymak isterim ve sohbetimize yeni yollar açalım. Sağ alttaki kare koddan ya da açıklamadaki bağlantıdan kanala destek verebilirsin ve bu destek bize güç katar.
Açıklamadaki bağlantıda bambaşka bir seriye ait çalışmalar da var ve onlara da göz atmanı isterim. Şimdilik hoşça kal ve bir sonraki mektupta buluşmak üzere beklemede kal.